Merhabalar, hoş geldiniz sevgili Terazi Burcu kanalıma, videoma hoş geldiniz. 31 Mart haftası için çekiyorum bu videoyu. Sevgili Terazi, güneşiniz, ayınız ya da yükselen burcunuz Terazi ise doğru yerde, doğru platformda, doğru kanaldasınız efendim. Evet, niyetiniz niyetim olsun diyerek ben kapattım bu fincanı. Yorumlar tabii ki kolektife sevgili Terazi Burcu. Eğer ruhunuza dokunursam bu video ile ve yorumlarımla enerjiyi kabul etmek için beğen, abone ol, paylaş lütfen sevgili Terazi Burcu. Sizlerin destekleri sayesinde aslında bu yolculuğum devam ediyor. Beni yalnız bırakmadığınız için, kanalımda olduğunuz için ayrıca çok teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum sevgili Terazi Burcu. Evet, neyse haliniz çıksın falınız diyerek sizin için niyetlenip kapatmış olduğum bu fincanı çevirerek yorumlamaya başlıyorum. Evet, sevgili Terazi. Bisiklet çıkmış ama yani kadersel bir zaman dilimi içerisindesin. Farkında mısın sevgili Terazi Burcu? İçinde sessizce uğurladıklarım var. Değişmez dediğin kim? Asla değişmez ya da huylu huyundan vazgeçmez dediğin bu kişi değişmeye karar veriyor. Eşiniz mi sevgili Terazi Burcu? Değişmez diyorsun. Asla vazgeçmez. Biraz dediğim dedik dediğiniz bir hanımefendi ya da beyefendi. Değişiyor artık. Değişmek zorunda kalıyor bu hafta. Evliliğinizde yaşayacağınız olaylar, gelişmeler değişmek zorunda bırakıyor artık eşinizi. Farkındalığı da artıyor. Hayallerim var. Hayallerin adım atılır hale gelecek. Hayallerine ulaşmanın bir yolunu buluyorsun bu hafta. İş hayatında yaşamış olduğun hızlı gelişmeler, hızlı olaylar seni bu hafta yüzünü güldürecek. Çok hızlı olaylar yaşanacak, olumlu yönde, pozitif yönde olumlu olaylar yaşanacak iş hayatınızda, iş arıyorsanız, iş yerinizde, patronunuzla, iş arkadaşlarınızla ya da yaptığınız işte, görevinizde, sorumluluğunuzdan memnun değilseniz, bulunduğunuz statüden memnun değilseniz, görevinizi istemiyorsanız ya da bu meslekte ben artık yapamıyorum diyorsanız bu hafta o kadar hızlı olaylar oluyor ki yüzünüzü güldürecek. Hatta bir meslek değişikliğine dahi gidebilirsin sevgili Terazi Burcu.
Kendini daha mutlu hissedeceğin, daha çok kazanacağın, daha çok gelir elde edeceğin bir işe merhaba demeye hazırsın. Mısır berekettir. Bereketi anlatır. Aileye, eve gelecek olan bereket. Aileden gelen bir bereket var bu hafta. İşleriniz yoluna giriyor. Şansınız dönüyor. Her şey yoluna girecek. Sadece sakin olun sevgili terazi. Belki de şu an evlenmek üzeresin. Evlensem mi, evlenmesem mi? Bu kararı veremiyorsun. Bir kararsızlık yaşıyorsun. Belki de aile baskısı. Belki de çevre baskısı. Belki de hayatınızdaki kişinin baskısı da olabilir. Sizi evliliğe doğru iten bir kişi de olabilir. Evet diyeceksin. Bu evliliğe sıcak bakacaksın. Olumsuz olarak gördüğün evleneceğin kişiyle ilgili şüphelerin de dağılıyor. Bu teklife evet diyorsun. Evliliğe ilk adımları atıyorsun sevgili terazi burcu. Bir beyefendinin hayatınıza dokunuşu var bu hafta. Güzel bir dokunuş. Kaybettiklerini kazanma şansını verecek sana. Neyi kaybettiysen. Bakın ağaç var. Korunuyorsun sevgili terazi burcu. Kötü niyetli insanlardan. Özellikle sağlığınızla ilgili geçici bir durum yaşıyorsunuz. Bu da geçecek. Çok vesvese yapmayın sağlığınızla ilgili. Resmi yerden de bir para gelecek size. Mahkemeden mi, devletten alacağınız var. O parayı alacaksınız. İki yerden teklif var size. İkisi de uzakta bu iki kişinin. Yalnız mısınız sevgili terazi burcu? Başka bir şehirde, çok uzakta ya da başka bir ülkede yaşayan bu iki kişi.
Ya okulda tanıştınız, ya iş yerinde tanıştınız, ya da sosyal medyada tanıştınız bu kişiler ama uzakta, sizden çok uzaktalar. Ya da mecburi nedenlerden dolayı uzağa gitmek zorunda ya da ailelerin yanına dönmek zorunda kalmış olabilirler ya da çalışmak için gitmiş olabilirler. Belli bir süre görüşmüşsünüz her ikisiyle. Bu iki kişi size bir mesaj ya da telefonla geliyor. Tabii tercih sizin. İkisi arasında kaldığınız bir hafta olacak. Ama uzun boylu olan kişiyi tercih edeceksiniz. Oldukça uzun boylu bir beyefendi ya da hanımefendi. Diğeri ona göre daha kısa. C harfi var gibi ya da Ç. Seçeceğiniz kişinin isminde. Onunla bir yolculuğa çıkacaksın. Bakın ayakkabı var. Mutlu bir yuva kuracaksınız artık onunla. Bu kararı veriyorsunuz. Belki de şu an ayrıldınız eşinizden, onun pişmanlığını yaşıyorsunuz. Bakın alyans var. Bu eşiniz olan kişiyi tercih edeceksiniz. Eski eşinize döneceksiniz sevgili terazi burcu. Eğer evlenip ayrıldıysanız. Bunun pişmanlığını uzun zamandır yaşıyorsunuz. Kendinizi suçluyorsunuz bununla ilgili. Köpek çıkmış bakın burada da. Çok sadık bir dostunuz var. Çok güçlü bir dostunuz. Maddi olarak da çok güçlü bir kişi. Sizinle bir iş yapmak isteyecek. Yani sizin para kazanmanızı, maddi durumunuzu düşünüyor. Size nasıl bir yardımda bulunur? Bunu düşünüyor. F harfi var isminde ya da soy isminde. Sizden yaşça büyük bir kişi var burada. Ailede yaşça büyük abiniz ya da ablanız. Bu kişiyle ilgili gerçekleri öğrenmeye hazır mısınız? O kişinin evliliğiyle ilgili sevgili terazi burcu. Bilmediğiniz çok şey var. Yani bu kişi evliliğini ya da ilişkisini saklıyor gibi çevresinden. Siz de bu hafta bunu öğreniyorsunuz. Oldukça şaşıracaksınız kardeşinizin bu durumuna. Dışarıdan çok mutlularmış gibi duruyor ama hane içerisinde oldukça büyük karışıklıklar yaşıyorlar. Artık saklayamayacaklar. İlişkilerin bittiğini duyuracaklar.
Gerçekten iş arıyorsanız bu hafta iş bulma imkanınız, hayalinizdeki işi yapma imkanını kaçırmayın sevgili terazi. Bakın gidecek yeri kalmayan bir kişi var. Bu kişi de size dönmeyi düşünüyor. Bu kişiye dikkat edin. Hiçbir şey kalmamış. Size çok büyük acılar yaşatmış. Çok büyük bir ihanete mi uğradınız bu kişi tarafından? Gidecek hiçbir yeri kalmamış. Bütün ilişkileri bitirmiş. Hayatı darmadağın olmuş. Sağlık problemleri de yaşıyor. Bu hanımefendi ya da beyefendi sizi arıyor. Size dönmek istiyor. Ama dikkat bu kişiye. Hataları tekrarlayacak bu insan. Hayatınıza tekrar girdiğinde aynı şeyleri yaşama olasılığınız çok yüksek. Bakın çelenk var. Yani bir topluluğun içerisinde olacaksın. Bu topluluk senin hayatında karar almanda, bu arkadaş grubu, bu topluluk, bu grup, gireceğiniz grup hayatınızla ilgili önemli bir karar almanızda yardımcı olacak bir grup. Çok olumlu bir grubun içerisindesin. İyi değerlendir. Evet sevgili terazi, teşekkür ediyorum. Dinlediğiniz için, kanalımda olduğunuz için efendim. Sadece sorunuza odaklanmanızı istiyorum. Sadece sorunuzu düşünün. Başka hiçbir şey düşünmeyin lütfen. Şu an ne düşünüyorsan sevgili terazi burcu, merak etme, senin için olumlu gerçekleşecek. Neyi istiyorsan, şüphelerin varsa da şüphelerinden arın. Çünkü önemli bir meseleyi çözeceksin. Bu niyetinle ilgili, bu sorunla ilgili. Özellikle kadersel bir birliktelikten bahsediyor kartlar. Kadersel bir süreçten bahsediyor. Her şeyi akışa bırakın lütfen bu konuyla ilgili. Kader size getirecek. İstediğinize getirecek size. Sizin hareket etmenize gerek yok. Sistem sizin kontrolünüz dışında işliyor. Her şey sizin hayrınıza gerçekleşiyor. Lütfen buna güvenin. Evet, teşekkür ediyorum sevgili Terazi Burcu. Her hafta ben burada olacağım. Sizleri de bekliyor olacağım. Kanalımda kalın, benimle kalın, esen kalın, hoşça kalın efendim.